Biz aylarca <laughs> bu iki odada kaldık seninle. Ben orada, sen burada.
Evet. Burada da kaldı.
Ha. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ilk kez böyle sanki gerçekten yalnız kalmışız gibi geldi.
Değil mi? Bence de.
Keşke sana dokunmak bu kadar zor olmasa.
Neyimiz kolay oldu ki? Ama aslında biliyor musun? Benim de tıpkı seninki gibi olmuştu. 5 saniye.
Nasıl?
Hı. Seni ilk gördüğümde böyle içimden bir şey koptu, bir şey başladı. Anladım ama anlamadım yani. Bilemedim tabii o zaman. Sadece içim akmıştı işte.
Bizim yolumuz çok zordu. Yani yol demeye bir şahit lazım.
Hı.
Ama biz gene de çok iyi yol aldık.
Değil mi? Ama daha yolumuz da var.
İnşallah. Biz birlikteyiz ya.
Hı. Hı.
Yani yan yanayız. Ha. O yol beni artık hiç korkutmuyor. Ama bir korkum var.
Hı.
Seni kaybetme korkusu. Bana kendini kaybettirme.